Merhaba oyun severler, yepyeni bir OSM videosuyla yine karşınızdayım. Evet, bugün sizlere 6-3-1 mükemmel bir taktikle geldim. Duvar taktiği, rakibe beton kuracağız, sonra rakibi pestilini çıkartacağız. Tabii bu %90 puan ve puanlar alır. Çünkü neden? Bizim bir de tabii ki taktiklerimizi izleyen kardeşlerimiz var. Antilerini sunuyoruz. Diyorlar ki mesela hani bu bunu yenerdi, hani bunu yenerdi. Hani şu şöyleydi, bu böyleydi. Arkadaşlar yani rakibi bırakın benim taktiklerimi diğer YouTuber arkadaşların ya da bu oyunda çok güzel tecrübeli arkadaşlar var. Belki de onlardan biriyle karşılaşıyorsunuz. Yani el elden üstündür. Bunu da kabul etmelisiniz. Bunu kabullenmiyorsanız bu oyunu oynamamalısınız. Gidin ne bileyim PUBG Mobile oynayın. FIFA Mobile oynayın. Elle konsolla falan oynayın. Yani bu tamamen formasyon kuruyoruz. Gerisi oyun şansı, rakibin becerisi, rakibin oyun mantığı, özellikle oyun şansı bakın. Altın diyorum, neden? Dakika birde gol oluyor. Dakika birde kırmızı kart yiyoruz. Oyun bitiyor. Hiç oluyor. Dakika birde gol, rakibin gol atıp da senin 90 dakika boyunca ev sahibiyken 17 şut atıp gol atamaman oyun şanssızlığı. Ne olursa olsun. Kaleyi görünce vur oynamıyoruz. Kanatlardan oynuyoruz. Gol yok. Yani kaleyi görünce burada bile o kadar şut çıkmıyordur ama gel gelelim ki oyun çok değişik bir algoritma. Herkes şikayetçi eminim ki ama bazıları çok bilmiş. Yok ya siz bilmiyorsunuz diye saçmalıyor. Yenince de olur öyle şeyler diyorlar. Olmaz öyle şey. Evet. Şimdi biz videomuza geçmeden önce arkadaşlar biliyorsunuz ki YouTube kanalımda katıl butonu var. WhatsApp grubuna gelip de bireysel taktikler alabiliyorsunuz. Instagram'dan lütfen lütfen bak oyunla ilgili soru sorun ama taktik soru sormayın çünkü platin üyelerime bakın 50 TL para bile değil ama olsun. Onlar eğer bu çorbada tuz atmayı benim yanımda olmayı tercih ettiyse benim size Instagram'dan taktik vermem onlar yapmış büyük bir saygısızlık. 50 TL para bile değil. Yani cidden maksat tuz olsun. %30'unu YouTube kesiyor zaten, %70'i bana geliyor. Yani yaklaşık 35 TL falan. Ya 10 tane abone olsa 350 liraya bu devirde ne geliyor misal. Bu olayın parayla alakası yok. Ben çorbada tuzunuz olsun diye yapmış olduğum bir etkileşim. WhatsApp grubuna beklerim sizlere de. Dediğim gibi eğer olabilir ben asla para yatırmak istemiyorum diyorsanız da zaten bir sürü taktik videom var. Onlardan faydalanabilirsiniz. Buradaki taktikler %90, orası %95. Orada bir tık daha hartı var bunların.
Ha, orada da kaybediyoruz. Orada da mağlup oluyoruz. %100 galip geliyoruz demiyorum hiçbirine. Yenilince suratlar bir tık düşse de oyunun mağlubiyet kısmında kabullenmek zorundalar. Kabullenmeleri zaten ben direkt otomatikman tepki veriyorum. Çünkü bir oyun için insan bu kadar bozulmamalı bence. Yenildin, tebrik edeceğim. Bitti gitti. Burada bitti. Diğer maç, diğer maç, diğer maç. Böyle böyle odaklana odaklana gitmelisiniz. Gidemiyorsanız gruba sakın gelmeyin. Evet, 6-3-1 gördüğünüz gibi şimdi hemen bir taktiğimize gelelim arkadaşlar. Burada da evet 3 puan kaldı aramızda. Bakalım geliyoruz. Avarajda da dip dibeyiz. Rakip takılırsa bir daha salmam gibi. Büyük de konuşmamak istiyorum bu oyun adına. Çünkü mesela dün Chelsea'yle 2-2 kaldım evimde. Orta saha defansa destek yapmadım diye. Adam mesela 24 maçta 38 gol atmış, ikisi bana gibi. Evet. 2-2 bitti maç. Hatta 3-2 bitti. Bence onun hakkıydı. Çünkü iptal oldu. İptal olması direkt rakibin hakkı. Evet, 6-3-1'e gelecek olursa arkadaşlar hemen şurayı bir silelim. Çünkü burada değinmemiz gereken yerler var. Önemli olan yerler var. 6-3-1 B. Özellikle B'yi seçtim. Neden? Hem gol açısından, gol bulma açısından. Bak burada aslında bak şöyle söyleyeyim. Bir tane ofansif orta sahanız varsa A'yı, iki tane ofansif orta sahanız varsa B'yi kullanın. Birinci tercihiniz B olsun. Çünkü gol de bulmamız lazım. Ama dediğim gibi birinci tercih B olmalı. A olmalı. Çünkü bir tane ofansif orta saha, iki tane defansif orta saha en mantıklısı, eğer çok hard bir rakipse bu. Bir tık daha normal bir rakipse B. Dediğim gibi ya ikisi de iş yapar ama dediğim gibi iki tane ofansif orta saha, bir tane ofansif orta saha, burası çok önemli. En azından bir tane bile olsa olmalı, bilginiz olsun. Ben size iki taneye göre anlatayım, fark etmez. En iyi forvetimizi ileri koyacağız. Şöyle ofansif orta sahaları sağa sola koyalım. İki yönlü orta sahamı da bu şekilde koydum. Burada eğer iki yönlü orta sahan yoksa defansif orta sahanı da koyabilirsin. Hiç önemli değil. Orijinali iki yönlü orta saha. Burası dizilim çok önemli. Hücumu yüksek iki oyuncunu sağa sola koydun. Çünkü neden? Bize bunlar lazım. Neden lazım olduğunu birazdan göreceksiniz arkadaşlar. Bir de bunun yarın altyazılı versiyonu çekeceğim. Yabancı kardeşlerimiz de anlasınlar diye altyazılı olarak ya da işte yapay zekada İngilizce konuşturarak yapabilirim. Bakacağız, onu da çözeriz, sıkıntı yok. Buranın dizilimi çok önemli. Burada hücum, defansı iki tane önemli oyuncu. Mesela bir tanesi Todibo, bir tanesi de gördüğünüz gibi Pinnock, pardon yanlış okudum. Pinnock. Gerisinde bu şekilde mesela sol bekimiz varmış. Buraya koyabilirsin. Sol beki neden buraya koyduk? Bak hücumu daha düşük olduğu için iç kısma koyduk. Diğerine bu şekilde. Bakın dizilimimiz canavar gibi oldu burada. Evet, mermi gibi bir takım yaptık şu an. Sadece burada sırıtan kim? İşte şu oyuncu dengeyi bozuyor. Yani 6 tane sağlam defanstan yaparsanız mükemmel bir taktik olur. Şöyle yapabilirsiniz. Böyle daha sağlam olursunuz. Çünkü neden? Bakın Scarlett'in hücumu daha yakın, evet, yüksek ama en azından defansı daha yüksek olduğu için onu iç kısımda değerlendirebilirsiniz bu şekilde. Ama hücum olarak bu şekilde ise buraya sağlam bir defans koyduğunuzda bizim duvar etten bir duvar olur ve yıkılmaz bir bütünlük sağlamaya çalışır rakibe karşı. Bak yıkılmaz demiyorum, yıkılmaz bir bütünlük sağlamaya çalışır. Çünkü dediğim gibi el elden üstündür. Evet. Dizilimizi bu şekilde yaptıktan sonra şöyle de önemli yerlere değindim. Hücum oyuncuları, hücum bekleri çok önemli. Ofansif orta sahalar çok önemli. Yine burada iki önlü orta saha olmasa, defansif orta saha bile olsa buradaki en azından karşılama yönünden, oyun kurma yönünden bayağı sağlıklı olacak. Çünkü burada McAllister orta saha ile defansın arasındaki dinamizmi sağlarken sağ kanat ve sol kanada koyduğumuz ofansif orta sahalar da hücuma destek olacaklar. Bu şekilde dizilimimizi yaptık. Evet, yani biz böyle düşünüyoruz. Algoritma da inşallah böyle düşünüyordur. Evet, kontratak oynayacağız. Tüm hakemlerde çok agresif. Benim tercihim. Gerisi size kalmış. Kıpkırmızı hakemde agresif oynamanızı tercih edin. Bir tek ev sahibiyken kıpkırmızı hakemde normal çıksanız da olur ama deplasmanda risk alın, agresif çıkın. Çünkü evet, kırmızı kart yeme riski var ama en azından rakibi zorlu bir mücadeleye sokacak bir takım olacaksınız. Çünkü kullanacağımız aralıklar çok önemli. Dediğim gibi ilk seçeneğim benim çok agresif. Evet, baskımız şöyle. Geride karşıla 30. Yine burada defansif stilimiz 28 ve yüksek hızla paslaşmamız da 70 şeklinde olacak arkadaşlar. Bu şekliyle yapacağız. Orta saha defansa mutlaka yardım etmeli bu şekliyle. Orijinal formasyonumuz böyle. Yani 6-3-1 B veya A.
İki tane ofansif orta saha ya da bir tane ofansif orta saha varsa ona göre ayarladın taktik seçimini. Kontranı yapıştırdın. Yine burada mücadeleyi çok agresif olarak yaptın. Baskı geride karşı 30. Özel arkadaşlarım için tekrar da üstünden geçiyorum. Stilimiz defansif 28 ve yüksek hızla paslaşma 70 şeklindeydi. Alan markajı offside kesinlikle kapalı olacak. Orta saha defansa yardım edecek. Formasyonumuz şiir gibi hazır. Şimdi biz bunu kime, ne zaman, niçin kullanmalıyız? Ev sahibiyken çok sağlam rakiplere karşı bizden nasıl diyeyim 5 rank, yani bak bizim 2 rank yüksek olduğumuzda da yapabilirsiniz. Tabi buradaki tercihiniz çok farklı olmalı ama yani çok çekiniyorsanız rakipten, çok olmazsa olmaz bir hale düştüyseniz 6-3-1 size derman olur. Yeter ki dengeli bir takım olun. Dengeli bir takım kurun. Bu şeklini kullanabilirsiniz ama benim size önerim, bak 2 rank yüksek olduğunuzda kullanabilirsiniz ama benim size önerim eşit olduğumuzdan tutun da, eşit de sayayım hadi size. Eşit olduğumuzdan tutun da 15 ranka kadar, bak 15 ranka kadar düştüm. 5-4-1 B'im de var, onu da kullanabilirsin. Çok kupalar kaldırdık onunla. Bu şekilde evde, deplasmanda güçlü olan rakiplere, rakip neyle gelirse gelsin kullanabilirsin. Size en önemli yapabileceğim tavsiye nedir biliyor musunuz? 4-3-3'lerle fake vermeniz. Fake verirseniz rakip size saldıracaktır. Rakip size açık verecektir. Siz o fake'i son 20 saniyede eğer eliniz hızlıysa, eliniz hızlı değilse son 30 saniye güzelce kurarsanız fake'ten sonra sizi zafere bir adım daha yaklaştırır. Çünkü rakibin senden 10-15 rank yüksekse, 7 rank 8 rank yüksekse bu adam yürek yemiş 4-3-3 oynuyor, oyun cahili diyecek sana. Sen de orada yapıştıracaksın. Mesela ben bugün platin üyelerime bakıyorum. Yasin kardeşimize selam olsun. Rakibiyle arasında 20-25 rank fark var. Adam 4-3-3 kurmuş rakip. Yani yapacak bir şey yok. Tokatlayacağız, geçeceğiz. Oyun şanssızlığı olmadıkça. Bazen kırmızı kart diyoruz, o tokat diyor. Ama genel itibariyle bakacağız biz. Biz gerekeni yapacağız, gerisi oyunun vicdanına kalmış maalesef. Oyun vicdanı bizden yana olsun diyelim. Evet, yani burada deplasmanda ve evde size nasıl kurulacağını, ne yapacağınızı tek tek anlattım. Bakın, anlamadım diyorsunuz çünkü videoyu dinlemiyorsunuz. Anlamadım diyorsunuz, direkt sayılara da kaçmak istiyorsunuz. Kusura bakmayın. Benim sadece önerim şu videoyu sesli incele derim. Yarar yaramaz hiç umurumda değil.
Yani yorum yaptığınız videoyu sadece sesli dinle derim. Çünkü formasyonlar çok farklı, oyuncular çok farklı. Yani insanlar istiyor ki sabit bir taktik olsun, gelene gidene 5 atsın, yensin. Ya da hiç oyuna girmesin, arada girsin, taktik kursun. Öyle bir şey yok ya. Cidden öyle bir şey yok. Öyle bir oyun değil bu. Bakın geldik buraya. Evet, algoritması yok. Sıfırdır yani benim gözümde ama öyle de bir oyun değil. O kadar da yani kendi açısından <laughs> karakter düşkünü olan bir oyun değil. Bakın 3 milyonuncu olarak girmiş olduğum kariyerde bugün 32. gün, 33. gün pardon maçları oynanmış. Belki kariyerimiz, evet, 17 Nisan'da kurmuştuk bu kariyeri. Şöyle bakalım beraber. Evet bak burada 17 Nisan, yani yaklaşık 34 gün önce kurmuş olduğumuz bu kariyer sezonlar bitmeden ilk 1 milyona girdi. Kupaları alınca daha da fırlayacak. Yani görüyorsunuz burada bakın birinci sayfada 31 maçta 27 galibiyet, 3 beraberlik, 1 mağlubiyet. İkinci sayfa Manchester City'nin olmuş olduğu sayfa 23 galibiyet, 4 beraberlik, 5 mağlubiyet. Atletico Madrid'in olduğu sayfa 32 galibiyet, direkt mağlubiyet yok. Dördüncü slotta ise Ankara Gücü'nün büyük ihtimalle olduğu 30 galibiyet, 30 maçta 29 galibiyet, bir tane mağlubiyet var. O da kamp attılar. Ya arkadaşlar harbiden ben sizi anlamıyorum. Hem benimle oynamaya geliyorsunuz. Diyorum ki bak burayı yükselteceğiz, geliştireceğiz, hem şey yapacağız. Ya kamp niye atıyorsunuz ya? Yani bak 0 coins'i görüyorsunuz. Ben buraya coins falan yüklemedim. Bakın 0 coins de kurdum burayı. Görüyorsunuz, gelip de kamp atıyorsunuz. Ya bir de son dakikalar açıyorsunuz. Hani son saniyeler artık. Çünkü ben burada taktikleri kurup da çekiliyorum öbür taraflara. Çünkü ben taktikleri dinliyorum. Taktikler üzerine ilerliyorum. Neyse size ne desem boş. Allah'a emanetsiniz. Kendinize dikkat edin. Yani bu arkadaşlara diyorum siz alınmayın. Sizler cansınız. Beraber büyümeye devam ediyoruz. Abone ol, like at. Tabii ki devamı gelecek. Hadi eyvallah. Bundan sonraki videolar artık antiler. Antilere geçiş yapacağız. Yani 4-3-3 antiler, 4-4-2 antiler. Efendime söyleyeyim kontrataklara antiler. Kaleyi görünce uğra, yani bunlara karşı anti taktiklerle karşınızda olacağım. Kendine dikkat et. Seviliyorsun. Hadi eyvallah.